Seyret ve dinle. İlahlar uyanıyor.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgin oldukça.
Cenneti hiç görmedim ama cehennem hep içimde. İyi biri sayılmam ama elimden gelen bu.
Tezi ablasının teziyle birebir aynı. Dipnotları bile aynı. Konu başlıkları bile aynı. Tez hocaları aynı. Üniversite aynı.
Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanımda sen olmayınca.
Ahmet amca, Ahmet dayı. Ayşe teyze bugünlerde Kıbrıs'taki şehitlerimizi ve gazilerimizi çok üzdüğü için
Türk Mukavemet Teşkilatı adada ve bu yakın e, interlandında suikastlarla bilinen bir e, illegal diyelim, yarı e, resmi bir oluşumdu.
ona bugün Emine teyze diyelim.
Evet, gelelim sadede. E, Ayşenur Arslan'ı e, hani sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamadan mı saklasak meselesine. Şimdi illegal deyince bunun e, Türkiye'de gene kelime haznesi sınırlanmış insanlardaki algısı farklı herhalde. Orada hata benim. Başka bir kelime bulmalıydım herhalde ama bulamadım. Hala bulabilmiş değilim, onu da söyleyeyim.
Şu etrafa sıçma olayını hallederseniz daha iyi olacak.
Fiziki olarak biriktirdikleri altın tasarruflarını
Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider.
kolay ve güvenli bir şekilde kuyumcular ve bankalar aracılığı ile finansal sisteme teslim edecekler.
Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber.
Çocuğun biri sınavda öğretmenim bir tren çıkabilir mi diye sormuş. Öğretmen ne demiş?
Ne demiş?
Bir tren çıkabilir ama iki tren çıkamaz.